Merhaba dinozorlar. Askerlerin üstüne gidip onları perişan edeceğiz. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Evet, anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Şimdi o zaman askerlerin komutanlarıyla konuşmaya gidiyorum. Eğer şartlarımızı kabul etmezlerse savaş zamanı. Komutan merhaba.
Benim üstümde telefon var.
Telefon mu var?
Evet.
Hanginiz en büyük komutan? Sen misin? Komutan abi merhaba.
Ben seni size öldürmeye geldim.
Komutan abi dur, öldürmeden önce bir konuşalım ya.
Tamam.
Güzellikle bir konuşalım, anlaşalım seninle.
Benim üstümde de bir tane telefon var.
Sende de mi telefon var? Komutan abi.
Evet.
Bana bak. Hanginizle konuşacağım ya? Anlamadım ben şimdi.
Ben ne?
Senle mi? Şimdi komutan abi selamun aleyküm öncelikle. Kolay gelsin. Şimdi biz sizden çikolata ve kek istiyoruz. Eğer vermezseniz bütün her şeyinizi sizin yeriz. Siz de yiyebiliriz ona göre. Kabul.
Benim kocaman avucum var.
Çikolata var mı sizde çikolata?
Evet.
O zaman bize çikolata verin, yoksa sizi mahvedeceğiz.
Ben sesi var Fethi'den.
Hayır, biz çikolata istiyoruz. Yoksa bu gezegeni yakacağız. Var mı çikolata?
Evet. Ben önünde.
Hani? Buraya mı bıraktın? Hani bakayım.
Evet.
Ha.
Yavrum da vereyim mi?
Yavrularımı da ver. Bir dakika. Ben yavrularımı çağırayım bir dakika. Nuri, Nuri. Efendim anneciğim. Git, sana çikolata verecekler. Tamam.
Ben verdim size.
Annem bana çikolata vereceğinizi söyledi sizin. Nerede?
Az bir sürü var burada.
Benim boynum niye yamuk ya? Böyle de çok zor yeniyor ha. Tamam, ben gidiyorum. Peki başka çikolatanız var mı abi?
Evet.
Getirir misiniz?
Tamam.
Amcaoğlumu çağıracağım. Amcaoğlu, amcaoğlu çikolata veriyorlar, koş. Tamam dostum.
Şurada vardım önüne.
Hey dostum, komutan.
Efendim.
Hani bana çikolata?
Tamam. Vereceğim. Bizde bir sürü var.
Peki ben şimdi dayımı yollayacağım.
Tamam.
Dayı. Dayı. Dayı ayakta uyuyorsun yine dayı. Ay ne oldu? Dayı seni çağırıyorlar. Tamam. Komutan.
Efendim.
Şimdi sana bizden herkese çikolata vermişsin. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Allah razı olsun.
Ben daha bunlara varmadım.
Yavrular onlar yemese de olur. Biz onlara şimdi ayıracağız birazdan. Şimdi o zaman savaş yapmaya gerek yok değil mi?
Evet.
Ben biraz sizin bölgeyi gezmek istiyorum. İzin var mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Şöyle bakalım.
Bizde tank var.
Hey, bu tank çok güzel. Binebilir miyiz?
Evet.
Bir dakika dur bakayım.
Çok eğlenceli.
Ama o bir şey.
Tamam, bıraktım. Biraz daha gezebilir miyim içeriği?
Evet.
Merhaba askerler, benden korkmayın. Sakın ateş etmeyin, sizi yerim. Ah! En sevdiğim.
Bak orada da bir at.
Hemen şuradan dolaşayım. Asker merhaba. Şuradan da pişireyim. Tamam.
Onlar at.
Biraz da bu tarafa doğru gitmem lazım. Asker merhaba. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hey, bu da neyin nesi?
Bizim o uçağımız.
Uçak mı? Çok eğlenceli bir şeye benziyor bu.
Evet.
Benim çocukları çağırayım da oynasınlar bari.
Biz yarın ona böyle ondan uçuyoruz.
Uçuyor musunuz?
Evet.
Hey, çok eğlenceli bir hayatınız olmalı. Bizim dinozorlarda sadece yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz. Siz uçuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Bir dakika.
Evet. Sonra düz oluyor.
Bu da mı uçak? Buna binebilir miyim?
Evet. Evet. Ama o asker uçağı.
Peki. Peki ben binersem kırılır mı?
Evet. Hayır.
Kırılmaz mı? Peki biniyorum o zaman. Oo, hey, çok eğlenceli. Bizim çocukları çağırmalıyım. Bir dakika, ben çocuklarımı çağırıp geleceğim.
Tamam. Orada tatattayım.
Necati. Necati. Efendim baba. Koş. Çok güzel oyuncaklar var Necati. Tamam baba, gideyim ben.
Ben uçak var. Asker uçak.
Bunun kafasına yazan bir şey olur mu acaba?
Ben asker uçağı.
Herhalde dayım bundan bahsediyordu. Buna bineyim. Ay düştüm. Aa, kafam için çok kötü. Doğrulamadım ya. Hı. Komutan amca.
Efendim.
Buna da binebilir miyim amca?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ay, ay bu hareketleniyor. Bir dakika, dönüyor bu. Bir dakika. Ay, düştüm ya.
<laughs>
Komutan amca, ben bunu binmeyi beceremedim ya.
Bak sana göstereyim.
Göster bana.
Öyle oturuyor.
Harika. Çok eğlenceli bir hayatınız var komutan amca. Wow, bu da neyin nesi komutan amca? Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Tank.
Buna binebiliyor muyuz?
Evet.
Peki ben buna binebilir miyim?
Evet.
Komutan amca her şeyde evet diyorsun ha.
Ama o biraz dönmüyor.
Dönmüyor mu?
Evet.
Çok eğlenceli. Komutan amca.
Efendim.
Ben şimdi bizimkilerin yanına gideceğim.
Tamam.
Söyleyeceğim ki askerler savaş istiyormuş.
Söyleyeyim mi öyle? Savaşmayalım mı?
Savaşalım.
Tamam. Ben arkadaşlarıma söyleyeceğim şimdi.
Biz taşındık.
Arkadaşlar. Ay düştü ya.
Biz size savaşmaz.
Arkadaşlar komutan bizi hiç sevmediğini ve bizimle savaşmak istediğini söyledi. Bizi yeneceklermiş, mahvedeceklermiş, sahaya gömeceklermiş bizi. Hadi gidelim onları mahvedelim.
Size ben size savaşmadım.
O zaman önce biz ikimiz gidelim. Çocuklar. Bize bir şey olursa çikolatalar size emanet, tamam mı?
Al sana.
Savaş zamanı.
Savaş sana.
<laughs> Yıkıyorum her tarafı.
Tank yani.
Oo, çok güçlü bunlar.
Tank. Bum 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 bum.
Aa, dağıttık ortalığı. Aa, ne oldu?
Bum bum bum.
Nuriye. Nuriye.
Tank.
Nuriye.
Bum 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 bum.
Gel buraya tank. Gel buraya tank. Aa. Dayı.
Buradayım ben.
Dayı.
Buradayım.
Dayı dur, boynum ters, göremiyorum seni dayı. Ha şöyle bakayım. Dayı ne oldu sana? Dayı.
Ben onu öldürdüm.
Dayımı geri çekmem lazım. Nasıl çekeceğim anlayamadım ki ben bunu ya.
Tonto.
Dayı gel.
Ben Tonto öldürdüm onu.
Yenge. Yenge. Kalk sen de gel.
Ben ona Tonto öldürdüm.
Arkadaşlar dayımla yengem askerler tarafından vuruldu. Hadi saldırın. Askerleri mahvedeceğiz.
Bum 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 bum.
Aa, aa. Hadi gidelim.
Bum bum.
Sala. Hey, neler oluyor?
Bum bum.
Aa. Son bir tane kaldı. Kaçmalısın.
Bum bum bum.
Kaçıyorsun. Kaçıyor. Kaçıyor. Askerlerin içine girecek galiba. Bir tane askere mi saldıracak yoksa orada?
Bum.
Aa. Askerler kazandı.
Evet.
Ve askerlerden hiçbirine hiçbir şey olmadı.
Evet.
Harika.
Bir daha onları.
Peki bunlardan bir tanesi canlanırsa ne olur?
Yaşlanır.
Yaşlanamaz. Bunlar ölmeyen dinozorlar. Aha, hepsi ayaklanıyor.
Bom, bom, bom.
Hepsi ayaklanıyor.
Al sana, al sana.
Oy, oy ne oluyor ya? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bunların hepsini ayaklandırmam lazım. Yoksa yine mi yeniliyorum ya? Yine mi yeniliyorum? Hayır. İstemiyorum yenilmeyi. En büyükleri canlanacak şimdi. Ha ha ha. Ha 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 ha. Buna yetişemiyorsun değil mi? Buna yetişemedin değil mi? Bütün askerlerin dağılacak şimdi.
<laughs>
Aa, büyük bir savaş içerisinde kaldın sen de. Aa, bu da öldü. Gitti. Hiçbir askere zarar veremedik.
Ama benim askerlerimi neden öldürdün?
Öldürmedim. Onlar uykusu gelmiş. Uyuyorlar.
Uyumasın.
Uyumasın, uyandır onların hepsini.